Böyle vıj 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 sonra bız. Benim kaydı başlattım. Redfall'un 10. bölümüyle devam ediyoruz. En son nerede kaldığıma dair en ufak fikrim yok. Dediğim gibi oyun oynarken çok keyif almamdan ötürü bir hikayenin nerede kaldığına dair fikrim yok yani. He tamam, hatırladım. Doktorun, daha doğrusu Hollow Man'in sözde kızına yaptığı zalimlikler sonucu kızının kanından elde ettiği güçlerle nasıl elde ettiğini gösteren bir zamanla yolculuğu görmüştük. Daha sonra kızını öldürüyor. Açgözlülüğü yüzünden ve sonra kızını yakıyor. Bunun peşindeyiz. Hollow Man'i öttüreceğiz. En son yeni görevler almamız için Fire Station'a geri dönmüştük. Görevleri de yapıp bu arada bundan sonra parça parça yapmayacağım. Tek seferde yapacağım. Yani mesela şu an Hollow Man'i yapacağım. Daha sonra diğer görevleri yapacağım. Yani şöyle görev ağacı 3'e falan ayrılmış ya. Onlar işte. Önce tek ağaçtan, tek daldan ilerleyip sonra diğer dallara gideceğim. Geçen sefer parça parça yaptıydım. Mesela doktorun hikayesini şey gördük. Erken gördük. Bence yani doktorun hikayesini en son görülmeliydi orada. Fire Station'a gidip yeni bir görev alma vakti.
Vampires.
Böyle karakter arada bir kendi kendine boş yapıyor. Amelia mı Hollow Man mi? Hollow Man. Amelia burada ayrılmış. Bu ikisinin birleşimi çünkü.
Anna picked up a signal. It's him.
Eline bir tane sinyal almış.
We got the son of a bitch.
Bu Hollow Man'miş.
Met his kind before.
Orospu çocuğunu yakaladık diyor.
Supposed to be one thing,
Onun türüyle daha önce karşılaştım.
but actually another.
Yani bu ayrı yana o farklı bir şey diyor.
Had a foster mom. Kept something like 10 of us in an old single wide. More kids, bigger the government check. Stood me up with my nose jammed in a corner all day. Caught licks for trying to sit when my knees gave out.
Annesi bakıcıymış. Tamam.
Couldn't do right to save my life. Feels like I'm back there. Trapped. Trying to disappear. Just breathe, Jacob. Can't shoot for shit on tilt. When I look at that butterfly, my chest gets tight. I can feel how scared she was. I can see Addison. Everything he did to his daughter to keep himself going. Sure as hell named him right. The Hollow Man. We're gonna find that devil in his den and make him face what he did.
Okey. Jacob da daha önce
Meeting's over. Time to burn wind.
Jacob da biraz Emilia gibi hissediyorum. Yani Emilia gibi hissediyor kendini. Çünkü daha annesi de foster foster ne denir ya?
Time to get.
Üvey ya da işte küçük çocuklar sahiplendiriliyor demek yanlış olur. Sahiplendirme değil çünkü o. Yani biraz daha şey gibi düşünebiliriz. Evlat edindirilmiş. Bundan mütevellit de Jacob da işte bir tane kadından evlat edindirilmiş. Kadın da işte 10 tane çocuk evlat edinmiş. Ne kadar çok çocuk evlat edinirsen devletten o kadar para alıyor diye ve sürekli şiddet uyguluyormuş üvey annesi. İşte burnunu falan kırıyormuş. Kafasını duvara falan vuruyormuş Jacob'ın. Bunlardan bahsediyor Jacob. Ondan sonra da buradan da yürünür ya, bir şey olmaz. O diyor şeyin taktığı işte.
Gel.
Give me a taste, blood bag.
Anyway.
All clear.
Emelia'nın taktığı şeye bakınca tokaya, şey tokası, kelebek tokası, sanki diyor göğsüm sıkışıyor gibi oluyor diyor. Geçmişe dönüyorum falan yaptı. Donma.
Show me something good.
Kimse yokmuş. Şimdi işte bu bir sinyal sistemi kurduyduk ya deniz fenerine. Onun sayesinde sanırsam bu tarafa gideceğiz. Pardon. Anna bir tane sinyal almış bize, bu silahları satan kadın. Hamile olan. Hollow Man'in orada olduğunu düşünüyoruz. O yüzden şimdi Hollow Man'le hesaplaşma vakti.
One of those historical markers.
Historical Marker'a gidelim.
Şaka yapıyorsun. Vallahi sniper geldi hem de susturuculu. Vallahi susturuculu değil mi bu? Ben buna susturucu derim. Değilmiş. Ver bakayım şunu bir.
Show me something good.
Can't you do better than that?
Lan dur.
How could you? I see you. That's not how this works. Win.
Yok ya. Bu en azından tek seferde öldürüyor. Bak bakalım orada ne var.
Come on, bird. Kiss your ass goodbye.
Kelle koy diyor. Nereden bulacağım bu kelleleri?
Let's do some recon.
Kelleleri nereden bulacağım?
Get away! Wait, you're not one of them?
Kaybol.
Show me something good.
İçeri giriş yok mu ya? Herhalde yukarıdan giriyoruz. Yok. Asıl you where are you ya? Kelleyi nereden bulacağız? Aa, bu ne ya? Bu şey diyor. You can only open the way to his life by collecting 3 vampire underboss skulls. Acquire underboss skulls by completing safe house missions. Safe house mu bulacağım yani? Safe house mission. Ya oyun bana yani zorla yan görev yaptırıyor. Anlıyorum. <laughs> Peki. Peki efendim. Emilia'nın görevini alabiliyor mu bari? Oh mon dieu. Underboss'u falan kesiyorum. Nasıl keseceğiz? Wow yani. Peki. Anlıyorum. Çok hak veriyorum hatta. Yani anlamakla kalmıyor. Çok mantıklı bir tercih olmuş. Sivil'in ne işi var lan burada? Ne yapıyorsun lan burada gerizekalı? Bu tamamlanmış. Reach Night Manager. Okay. Altta bir görev çıktı. Ha, 3 tane safe house görevi yap. 3 tane kız mı alıyorum? Sonra Hollow Man'e mi gidiyorum? Bu mudur? Oh my god ya. What?
Show me something good.
Destroy Night Manager. Sen...
Don't get tilted.
Oo. Oo. Sen bana susturuculu bir silah versene ya. Yok mu hiç susturuculu silahım? Vallahi yok.
Ghosting out. Earn your keep, shithead.
Please, please help.
Not yet.
I'm so scared.
Cloak's up.
What are you waiting for?
What is it? Found him!
I appreciate you sticking your neck out for this town. There are good people here.
Bunları bir salalım da.
You saved my life.
Thank you so much.
Kendileri mi bastılar? Ben anlamam. Ben o sivilleri kurtardım aga. Sivillerin kendileri şeye basıyorsa onlara yazar. Tamam, kapat kapat. Use collect and Bros Vampire Squad is Bonner means God. Gizli hazinelerin yerini de açıyorlarmış bunlar. Skallar. ESC'ye basıyorum çıkmıyor. Peki.
Go on, bird.
Nereye sıkıyorsun Allah aşkına?
This place ain't killed me yet.
Bunlar yenileniyor. Okey. Bundan 3 tane bulacağız. Peki. Diğerini nereden bulabiliriz? Biri buradaydı. Bir de bu safe house'dan mı? Tek tek safe house mı geçeceğim böyle şimdi? Peki. Ya önce safe house'ın ilk yan görevini yapıyorsun. Görevi tamamladıktan sonra sana bir görev daha mı veriyor? Evet. What a joke. Baya kötü. Dur oğlum, bunlar gene spawnlanmış.
Make yourself useful. Ghosting out.
Buraya gel buraya. Gerizekalı.
Go on, you worm bucket.
Nereye gidiyorsun? Salak. Baya param var herhalde ya. 50K param varmış lan. Deyim. Anyway. Bak alamıyorum yine. Kendinizi öldürdünüz burada. Okey.
We're getting outflanked!
Hop.
Same shit, different day. Yeah, that's it.
Bir görev yaparken gel. O ne? Vay vay.
Show me something good.
What? Nasıl ölmüyorsunuz oğlum siz? Vay babanın kemiğine tüküreyim.
You will never see the sun again. You can't.
Okey. Ay ay. Tamam dur.
More incoming!
Now.
You made me angry.
Yolla bakalım. Geldin mi kral?
I'm making an example of you.
Seni dojlasam kafidir bana.
Go on, you worm bucket.
Oha, lol thing diye bir sniper geldi. Mermim yok ama alırım. Aman yarabbi, susturucusu var.
Don't hide. You're just dragging it out.
Thanks. Sürekli birileri geliyor herhalde. Benim bir an önce bunu çözmem lazım. Öyle olmayacak gibi çünkü. Diğeri nerede? Kapat. Demek ki bu yüzden Return to Safe House çıkıyor. Safe House'a gidip benden şey almamı istiyor. İkinci görev yani. Konuşma. Burada çok adam öldü ya. Ne oldu? Bunlar niye spawn oldu? Ben onu anlamadım.
Vur vur öldür onu.
Don't get tilted. Rest and reload.
Bir anda spawn oldu bunlar. Ben anlamadım ki. No idea yani. Gene bir ses duydum bu arada.
Earn your keep.
Okey. Safe house buydu herhalde. <clears throat> Böyle daha mantıklı. Aman be, oraya gidilemiyor oradan. Neyse bakalım biz. Gene bug oldu. Sağ altta göreceğiniz üzere elimde sniper silahı varken 225 mermi gösteriyor. Şaşırtmıyor tabii ki de. Anlıyorum. Yani bunda mesela ben 40K'yı yedim ya. Öf, öf. 40K yedim, ne oldu? Ne geçti elim az önce benim ya? Hiçbir şey. Sıfır. Literally sıfır yani. Bok gibi bir dükkanım var. Söyleyeyim de ben. Yok, şuradan gitmek daha mantıklı. Dağlar mağlar var. Sus sus. Şimdi de sis var lan. Bu nasıl bir
Show me something good.
birileri var.
Go on, you worm bucket.
Gündüz gözüyle kimse yok herhalde. <clears throat> Niyeyse sanki içimde bir ses onu iptal etmeden arka bagajı açarsak araba ötecek gibi ve başımıza üşüşeceklermiş gibi hissediyorum.
Let's do some recon.
Nerede lan bu? Ha, bu oraya mı ineceğiz yine? Bunlar bizi kurtarmaz. Ben bir de topladığım şeyleri bir daha falan topluyorum. Çok kötü. Ben oraya nereden indiydim lan? Yanlışlıkla gittiydim oraya hatta yani. Öyle diyeyim. Sen bizim şu silahı değiştirip bizi buna geçir. Tamam. Oğlum ben ona vurdum ya. Bir de şunun içine bıraktım tabii ki de. Açılmıyor mu? Aa, bu da mı şeymiş? Tüh, bunların hepsi aynı şeymiş. Kusura bakma, bir şey var mı diye kontrol etmek zorundayım. Evet, sıkıştığım iyi oldu. Yok sağ ol. Şuna gidelim. 3 tane kuru kafasıyı toplayayım da. Sonraki bölümde belki Old gideriz. Belli olmaz. Dibimizdeymiş bu. İyi bari. Dibimizde olması güzel.
Go on, bird. Ghosting out.
Okey.
Earn your keep, shithead.
Cloak's up.
Herkese gereksiz bir adama iki attık oğlum.
This place ain't killed me yet.
Benim adamım kültistler nasıl bu dumandan etkilenmiyor ya? Tamam, kapatabilirsin bunu artık. Bence bunun bir mermisi yeterli olmalıydı televizyonu dörde bölmeye. Okey, bu da tamam. Buraya gideceğiz. Gerçi oraya gitmeyeceğiz. Önce şuraya bir gidelim. Restock yapalım. Bölüm durduralım. Bir sonraki bölüm oraya gideriz. En mantıklısı bu olur. Ya sus be. Konuşuyor bir de. Sanki fikrinin bir önemi var. Onu hiç beğenmedim. İki skillim var. İşaretli olanlar daha çok hasar alsın. Okey. Şuraya da ışınlanıp burada kaydı sonlandıralım. Var mı birileri? Yok. Okey o zaman. Redfall'un bir bölümün daha bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde Anna'nın iddia ettiği gibi bakalım Hollow Man'i mi bulmuşuz yoksa başka birini bulmuşuz. Oynayıp göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bye bye.